Kâğıdın Ölümü. Dalıyor kalem, kalbimiz çözülsün diye, sokakta, evde, pazarda, pazartesinde çalışıyor kalem. Onu dilsizliğimiz söyletiyor. Duvarın üzerinde duvarlara hayır yazıyor. Çarpışıyor tersanelerde, okullarda, meydanlarda, ıslak battaniye altında sabahı bekliyor kağıt. Biz şiir yazalım diye kirlenmiş bir Türkçeyle. Kendi içine bakmanın sızısı tenhada okunur. Okunanın dağıldığı saatler olur. Bazıları uzaklara bakmak ister, baksın. Bazılarının gözleri kaybettikleriyle okunur. Bu da yanında tut derim, dersin, desinler. Kardeşin gelince burada bulacak seni. Ölümün içinden ölünün çıktığı saatler bulacak seni. Soğuk suların yalayıp yuttuğu sıcak çocuklar öğretecek sana kalbin sınırlarının olmadığını. Dünya son nefesini verirken gözlerine bakıp öğretecek sana yalnızlığın yalnızlık, taşın taş olmadığını. Sınır taşlarını tanımıyor zelzele halinde gelen ev içinde öksürük. Anlaşmayla boşanın diyen ölüm. Bir dost ıssız sahilde taşa dokunur. Tank paletlerinden çıkan sese karşı taştır. Bir avucun içinde sımsıcak durur. Sonra savaşın açtığı boşlukta üst üste biner sözcükler, duvar olur. Taşın yutkunduğu çağı gördük. Yazıya tuttuk boynumuzu. Teskin eder diye henüz yazmadıklarımız. Oysa kağıt öldü. Duygu destelenip kaldırıldı içimizden. Yağmaladı rakamlar, harflerin nişanlılık günlerini. Yazmadıklarımız uzakta, çözülmemiş. Çözülse yazılır onlarda. Uzaklar hoyratça basıp geçti güzelliklerin üzerinden. Arıyor şimdi bu taştan çalılıkta kaybettiği aynayı. Eski yüzünü hatırlamak için bizim insan geçmişimiz. Şükürler olsun, dışarıda hayat var. Lirizm ölse, İclal'i sever miydim bu kadar?